Merhaba, bugün sıkça karıştırılan bir konuya açıklık getiriyoruz. İngiltere mi, Büyük Britanya mı, yoksa Birleşik Krallık mı, hangi terim doğru ve ne anlama geliyor? Gelin, bu kafa karışıklığını iki dakikada çözelim. İngiltere sadece Birleşik Krallık'ın dört ülkesinden biridir. İngiltere ve İskoçya ile birlikte Büyük Britanya adasını oluşturur. Peki Büyük Britanya nedir? Büyük Britanya, İngiltere, İskoçya ve Galler'in bulunduğu kara parçasıdır. Ancak Kuzey İrlanda bu tanımın dışında kalır. Birleşik Krallık, İngiltere, İskoçya ve Kuzey İrlanda'dan oluşan siyasi bir birliktir. Genellikle insanlar İngiltere'yi tüm Birleşik Krallığı ifade etmek için kullanır. Ancak bu yanlıştır. Örneğin, İskoçya veya Galler'i İngiltere'nin bir parçası olarak tanımlamak, oradaki insanlar için oldukça yanlış ve hassas bir durumdur. Bu karışıklığın sebebi, İngiltere'nin tarih boyunca Birleşik Krallık içinde merkezi bir rol oynamış olması. Ayrıca, uluslararası medyada ve popüler kültürde İngiltere kelimesi daha sık kullanılıyor. Özetle, İngiltere bir ülke, Büyük Britanya bir ada, Birleşik Krallık ise bu dört ülkeyi kapsayan siyasi bir birliktir. Artık hangisinin doğru olduğunu biliyorsunuz. Eğer bu tür bilgilendirici videolar hoşunuza gidiyorsa, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.